Merhaba çocuklar.
Bak oyuncak.
Evet, biz Kamil Yiğit'e oyuncak aldık. Merhaba der misin anneciğim?
Ya baba.
Merhaba.
Bunu yayız ama
Böyle bir oyuncak kutumuz var bizim. Bunu yeni aldık değil mi oğlum?
oyuncak alacağız. Yayız.
Yapboz. Evet, bu oyuncak değil, bu yapboz. Doğru söylüyor oğlum. Açalım mı?
Açalım.
Tamam oğlum, açalım. Neredeymiş bunun açılımı? İşte burada. Kamil Yiğit çok heyecanlı. Evet. İçinde ne çıkıyor bakalım. Bakalım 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 içinde ne çıkıyor bakalım. Aa! Yapbozlarımız çıktı. Böyle yapbozlarımız var bizim.
Adı apa?
Evet, bakalım.
Takalım.
Hı hı.
Takalım.
Takalım anneciğim.
Bunu takalım. Ördek.
Evet, ördek.
Bunu takalım.
Evet, takalım. Takalım takalım. Bak.
Hı?
Evet. Ay, bunlar ne kadar güzel böyle ya.
Mavi.
Burada bir tane mavi çiçekler var. Tam beş taneymiş. Burada dört tane düğmemiz var. Böyle renkli renkli düğmelerimiz var. Bunlar dört tane. Üç tane balonumuz var burada. Bakalım. Evet.
Saya baru.
Evet, sarı balon var. Kırmızı balon var. Mavi balon var değil mi oğlum? Burada da sekiz tane topumuz var. sekizi gösteriyor. Burada bu neymiş? dokuz tane de parti şapkamız var.
Hı? Bak.
Bakalım ne o? Bir bakabilir miyim? Neymiş bu? Aa, eşittir işareti. Bakalım. Bunlar çok güzel ya. Değil mi oğlum?
Takalım. Ben
Kamil Yiğit, sevdin mi bunları?
sildim.
Çok mu sevdin oğlum?
Dur sildim.
Bakalım. Aa, bak burada bir sürü şey var bakalım.
Bayarız.
Evet, onlar değil. Bu da bizim sürpriz yumurtamızdan çıkan arabamız. Değil mi oğlum?
Gidiş araba.
Çekici araba, evet. Al bakalım.
Hep.
Kutumuzda kapatalım şöyle.
Hep.
Bu sıralar evde olduğumuz için bu tür etkinliklere yöneldik. Biz oyuncak almıyoruz. Böyle etkinlikler yapıyoruz oğlumla. Değil mi oğlum?
Kakataş.
Tabii ki oyuncak süpürgeyi bulsaydık çok güzel olacaktı ama bulamadık onu. Olsun değil mi anneciğim?
Bak.
Evet, çilek. Bu ne oğlum? Bu ne?
Ördek.
Ördek mi?
Ördek.
Bu ne?
Bunu bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Bu kalem.
Bu kolem.
Evet.
Geliyor.
Bizden bugünlük böyle. Görüşürüz yapar mısın anneciğim?
Gözü.
Görüşürüz çocuklar. Siz de evde ailenizle böyle etkinlikler yapabilirsiniz.
Gebek. Gebek.